Hocam merhaba, Zencemay ürününüzü kullanıyorum. Oldukça keskin bir ürün. Bu ürünü içtikten sonra arkasından hemen su içebilir miyiz? Hemen su için. Yüksek oranda sarımsak, yüksek oranda zencefil, yüksek oranda zerdeçal, altın başak otu vesaire, alıç vesaire içerir. Çok yoğun olduğu için konsantre. İçtikten sonra hemen su için veya suyla karıştırın için içemiyorsanız. Çok serttir, konsantre. Bunun adam sahtesini yapmış bir firma. İnternette bulmuş çocuklar, çocuklar değilsem gençler, bizim webmasterlar. 250 mililitresi 160 lira. Tövbe tövbe. Biz litresini veriyoruz 160 liraya. Ha, pardon, 260 lira bir tanesi. Bir tanesi 160, bir tanesi 260 lira bile olan var ha. İçinde altın mı var bunun? Yani <clears throat> litresi 1000 liraya geliyor. O 1000 liralık ürünün içinde bir şey var deyip de alanlar bile var. 1000 lira, 1000. Başka firmada. Bizim 130 lira verdiğimiz zencemay kalp damarların %90 tıkalıysa 6 haftada açar. Miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör varsa eritir. Ha, diğer vatandaş ürünü ne? Pasafito. Fuardayım. Karşımızdaki firmada rakip firma. Zerdeçal ekstraktı üretmiş. Zerdeçal. Şöyle 250 milim şişede 260 lira. Tövbe tövbe. Dedim ya bu oradaki mühendis geldi. Bir bayan. Hocam sizi takdir ediyorum. Sizin hayranınızım. Sen dedim rakip firmada çalışıyorsun. Olabilir. Ben orada çalışıyorum ama dedi, ben sizin hayranınızım. Niye? Niye hayran? Hayranın ne var? Dedi ki sizin 130 liraya sattığınız litresini zencemayın biz çeyreğini 260 liraya satıyoruz ve de sizinki kadar kaliteli değil dedi. Düşünün, bir litresi 1000 lira. 1040 lira. Yani kalite bakımından da çok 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 geride. Evet, biz burada ne yapıyoruz? O firmanın 250 liraya sattığı 79 lira.